Evet arkadaşlar, merhabalar, selamünaleyküm. Bugün yine bir siparişle daha karşınızdayız. Bugünkü siparişlerimiz arkadaşlar Sinop Dikmen'e gidecek. Allah nasip ederse vallahi üç dört gündür nakliye bakıyoruz Sinop'a. Ve en sonunda nakliyemizi bulduk. Samsun plaka, Samsun'dan zaten Sinop'a geçecek abimiz. üç buçuk milyar nakliye. on dört tane yoncalık, üç adet otomatik, bir adet kitleme. Nasip olursa ee, bundan sonra bir İstanbul daha var. Şuna da arkadaşlar Yozgat'a gidecek. Yozgat. Yozgat'ın neresiydi unuttum şimdi. Akça, e, neydi ya? Yozgat. Akdağ Madeni. Akdağ Madeni. Yozgat Akdağ Madeni'ne altı adet. Tek sıra kitleme. Abimiz böyle istedi. bir, iki, üç, dört, beş bir tane de içeride var, altı tane. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar gidenin yeri yine hemen doluyor dedik. Hemen yine yaptık. Burada da boyasızlar var. Yapılmaya da daha devam ediliyor. Şimdi bunları da koyacağız, bunları da koyacağız arabaya. Işık, Işıkkent'te. Işıkkent'te abimiz orada indirecek. Orada Yozgat arabasına teslim edecek. Salih Durmuş abimize teşekkür ederiz. Nakliyemizi, nakliyemizi yine buldu. Dediği günden önce. Arkadaşlar abimiz Sinop'un bir köyünde, Sinop'a giden çok var ama o Dikmen tarafına biraz nakliye sıkıntılı. Ama yine biz bulduk. Nakliyesini artık üç yüz beş yüz fazlasını verdik, ne yapalım. Abimiz de Fransa'da orada akrabalarını alıyor yemlik. Bu arada gözümüz aydın, dolar on yedi lira oldu. Allah sonumuzu hayırlısın, bakalım ne olacak. Evet, görmüş olduğunuz gibi burası bizim depomuz arkadaşlar. Burası da çalışma yerimiz. Bakın. Daha da şimdi birazdan da şu kamyon gitsin. Şu beş tane altı tane daha yapacağız, koyacağız arka tarafa. Ondan sonra bir Balıkesir'e altı tane kitleme var. dört altmış boyunda. Bakın burada da ayaklarımız var. Şu kitlemeyi götüreyim. Unutmayalım burada. Aman arkadaşlar, vallahi unutursak sıkıntı. Yakın bir yer değil ki biz götürelim. Daha Yozgat'a gidecek. <clears throat> Burada vallahi hasta olduk.
Al bunları da koy. Ay. Ay, yoruldum. Şey Memo, bunları yan tarafa koy. Onlar ışık inecek. Ha, böyle üst üste koy da devrilmesin. Siz durun, ben size vereyim bunu. Memo, bunun kollarını unutmayalım ha. altı tane altı tane kol vereceğiz. Tamam işte artık kaç tane varsa. Şimdi biz o abinin yerlerini bilmiyoruz nereye koyacaklarını, sağlı sollu. Orada kendileri ayarlasınlar. Bu iki kolun arasına koyacak arkadaşlar bunları. Bunlara göre orada üç metre boyunda yerleri varmış abilerimiz. üç metreye göre yaptık biz de. Zaten standartı üç metre. Önce bizden ölçü aldılar, sonra ölçüye göre yaptılar çatıları. Tamam ben üç, üç iki falan bırak dedim. Zaten burada adam üç iki, üç geliyor. Bir, bir, bir iki santim bollukta bir şey olmaz. Kaynak tutar yani onunla da. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Size böyle gönül rahatlığıyla sipariş verebilirsiniz. Numaram sıfır beş yüz altı dört yüz otuz dokuz yetmiş altı sıfır dokuz. Zaten şu abimiz bizi bugün daha bugün YouTube'dan izlemiş. YouTube'dan siparişini verdi. Abimize buradan sevgiler, saygılar. Kendisi zaten izler. O öndekini aldım. Önde bir tane vardı ya, getirdim buraya. Ha tamam, bunun kollarını getir de unutmayalım. <clears throat> Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hayvanlarınız her zaman olduğu gibi bereketli olsun. Arkadaşlar ben size dua ediyorum. İnşallah hayvanlarınız iyi yetişir. Doğumları güzel olur. üç yüz üçü doğru ki ben de size yemek satayım. Ben size dua ediyorum. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar. Şu numara benim arkadaşlar. Şu numaradan bana ulaşabilirsiniz. yedi yirmi dört. Eğer e, numaram, telefonum kapalıysa arkadaşlar lütfen WhatsApp'ta mesaj atın. Çünkü e, bazen gittiğim yerler çekmiyor telefon. Bana WhatsApp'ta mesaj atabilirsiniz.